Herkese merhaba. Yeni bölüm kamera arkası fotoğrafları paylaşıldı. Melek Yusuf hastane yatağında resimlenmiş. Yusuf hemen iyileşsin, senarist küçük bir çocuğu reyting için kullanmasın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Seher Yusuf için kavga etmeyi bırakacaklar. Yusuf amcasından ve teyzesinden hep birlikte olacaklarına dair yeni sözler isteyecek. Yusuf'a bu sözleri vermek Yaman ve Seher için çok zor olacak. Cenger ve Nedim'in resimleri paylaşıldı. Anlaşılan Yaman, Nedim sayesinde Seher'in sahte kimlik çıkarttığını öğrenecek. Yaman ve Seher Yusuf'un yanında mutluluk oyunu oynarken odalarında kavga etmeye devam edecekler. Olanlara şahit olan Cenger de aynı resimde olduğu gibi üzgün şekilde bakacak. Bence Cenger bir an evvel harekete geçmeli. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.